Efendim. İsmail. Bana gir bir. Alo. Girdim. Oo, hey, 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 hey. 10 abone olmuş İsmail Kerim. Uyusun da büyüsün 20 aboneye. Hey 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 aboneye. Hem bana hem ona olun abone. Uyusun da büyüsün 20 aboneye. Herkes yayından çıktı galiba. Neyse benim de zaten video düzenlemem lazım. Yarın öbür güne video var arkadaşlar. Tamam, takipte kalın. Yani bakalım ilk yayınımız böyleydi. İnşallah bundan sonra daha güzel yayınlar yapmaya çalışacağım. Hadi hoşça kalın. Bay bay.